Kerem Aktürkoğlu. Galatasaraylıların gözünde vatan haini. Geliyor. Yaptı ortasını. Oğuz Aydın ne biçim vurdu. Alper Yılmaz. Çok hızlı, felaket hızlı. Dehşet hızlı, vahşet hızlı. Fevkalade önemli. Her iki takım için de galibiyet olması gereken bir maça sizlerle birlikte giriş yapıyoruz. Herkes hoş geldi sevgili izleyiciler. Nene aradan bıraktı. Duran Emmi. Duran Emmi ve gol!
İşte bu!
Dehşet vahşet bir pozisyon. Stabil bir gol ama Duran Emmi attı.
Duran emmi geldi deyiver kızım.
Salah'ı amına koyayım, köpeğe sıkmışlar.
Amına koyayım, köpeğe sıkmışlar. Cani lan bunlar.
Salah'ı yerde. Duran Emmi geliyor. İki için geliyor. İki oldu.
Ulan köpek! Madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Neler yapıyor Fenerbahçe ya? İki oluyor. Kendi evinde şov yapıyor Duran Emmi. Boşta kalan top. Barış Alper Yılmaz. Çok hızlı, felaket hızlı. Dehşet hızlı, vahşet hızlı. Barış Alper'den da avradını gol! O nasıl gol öyle? Dehşet vahşet. Adam elli beş metre top sürdü. Bir de şu gole bir bak, bak. Şuna bir bak. Nene. Bu kez de Nene ile Fener geliyor. John Duran'a Allah müdahalenin oğlu. Icardi Barış Alper oynadı. Barış. Barış yaptı ortayı. Sane. Rabiot orada. Bastılar aldılar. Sara. Icardi Torreira. Torreira.
Nene. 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 Duran Emir. Duran Emir. Jöle canı geçemedi. Mükemmel pas. Barış. Barış geliyor. İçeride boşluk var. Sa Sané'ye doğru. Sané bir şekilde önünde kaldı. Sané, Sané atamıyor. Galatasaray orta. Bitti pozisyon. Gol olabilirdi, olmadı. Top Torreira'nın önünde. Barış da oynadı. Barış kaleci Ederson'u geçemedi. Ederson tuttu. Yolda sarı yedi. Sané de itiraz ediyor. Birçok şey oluyor şu an maçta. Sara. Icardi Torreira'ya. Torreira uzaktan vurdu Ederson. Aman Allah'ım. Kontra atak şansı. Kerem Aktürkoğlu. Galatasaraylıların gözünde vatan haini. Geliyor. Yaptı ortasını. Oğuz Aydın ne biçim vurdu. Atamadı ama olsun. Allah, birbirlerine faul yapıyorlar. Pozisyonda devam etti. Bir çok kaleci Uğurcan. üç saniyede on beş şey oldu. Orta. Boşta kalan top ve hakem kaleci kullanacak dedi. Yok. Hakem dev derbide mücadeleyi sonlandırdı FIFA'da. Durum iki bir Fenerbahçe lehine oldu. Fenerbahçe kazanıyor. Mourinho da oyundan hala gitmemiş, niye bilmiyorum. Kazanan Fenerbahçe oldu. Buradan Fenerbahçelileri tek tek tebrik ediyoruz. Fener bu galibiyetin ardından bir tık üste çıkarak Trabzonspor'la aynı puanı yakalıyor oyunumuzda. iki bir kazanıyor Şükrü Saraçoğlu yeni haliyle Çoban Stadyumunda. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir zahmet olmazsa abone olup lütfen like atın. Rica ediyoruz. Diğer özetlerimizi beklemede kalın. İyi günler.